Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman ve Demet'ten birbirinden güzel resimlerle yine sizlerin karşınızdayız. Can Yaman ve Demet Özdemir çok güzel resimleriyle bizleri şaşırtmaya devam ediyorlar. Ve Can Yaman çok güzel resimler paylaşıyor ve yepyeni dizisiyle bizleri karşılayacak ve 26 Haziran'a az kaldı ve herkes sabırsızlıkla bu dizinin başlamasını istiyor. Ve diğer taraftan da Demet Özdemir'in de yepyeni dizisi başlayacak. Yani Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yine 5-6 bölüm çekileceği konuşuluyor. Bakalım yeni bölümler çekilecek mi? Herkesin sabırsızlıkla beklediği yeni yeni diziler olacak mı? Biliyorsunuz bu karantina sürecinde yeni diziler çekilemiyor. Bakalım yeni diziler olabilecek mi? Ve Demet Özdemir bir hafta olur yani Rutkay Öziş'in biliyorsunuz arkadaşı doğum gününden beri gemide kalıyor ve güneşleniyor ve denize giriyor. Çok güzel istirahat ediyor. Can Yamansa çalışıyor ve biliyorsunuz dizinin kamera arkası çekimleri başladı. Dizimizin çekimlerine başladı. Hoşçakalın.